Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Sergio Ramos, son olarak Sevilla forması giydikten sonra 2024'ün Temmuz ayından bu yana bonservisi elinde olan İspanyol stoper, Meksika Ligi takımlarından Monterrey'e transfer oluyor. Kulüp başkanı Antonio Noriega, 38 yaşındaki tecrübeli savunmacı ile anlaşmak üzere olduklarını belirtti. Real Madrid, PSG ve Sevilla'daki kariyerlerinin ardından 1 Temmuz 2024'ten beri serbest olan Sergio Ramos, yeniden sahalara dönmeye hazırlanıyor. Adı sık sık Türk takımlarıyla da anılan Ramos, yaklaşık 7 aylık aranın ardından Meksika Ligi'ne transfer olmaya hazırlanıyor. Monterrey Başkanı Antonio Noriega, ESPN'ye verdiği röportajda Sergio Ramos ile anlaşmak üzere olduklarını söyledi. Ramos'un yeni takımı, Meksika Ligi'nde 13. sırada yer alıyor. Dünyanın en iyi stoperleri arasında yer alan Sergio Ramos, altyapısından yetiştiği Sevilla'da profesyonel kariyerine adım attıktan sonra 2005 yazında 27 milyon euro karşılığında Real Madrid'e transfer oldu. Real Madrid'de sayısız başarıya imza atan Ramos, 2023 yazında Fransız ekibi Paris Saint-Germain'e bedelsiz olarak transfer oldu. Burada geçirdiği bir sezonun ardından Sevilla'ya geri dönen Ramos, 1 Temmuz 2024'ten itibaren serbest oyuncu statüsüne geçti. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.